Sevgili izleyicilerimiz, Müzik Kulağı oyunuyla karşınızdayız. Benim en sevdiğim, en bayıldığım oyunlardan bir tanesi. Çünkü bol bol şarkı söyleyeceğiz, eğleneceğiz.
Evet. Söyleyebileceğiz inşallah, değil mi?
Söyleyebileceğiz, yani söyleyeceğiz.
Anlayabileceğiz.
Anlayabileceksiniz inşallah. Çok tatlı solistimiz, genç solist arkadaşımız Alara aramızda.
Merhaba herkese.
Merhaba.
Merhaba Alara.
Alara'cığım hoş geldin.
Hoş buldum. Benim de en sevdiğim bölümdeyiz.
Evet, senin de en sevdiğin.
Çünkü ben geldim.
Çünkü sen buradasın.
<laughs>
Çok şıksın ama turuncuları giymişsin. Ne diyorsunuz Kadir Bey?
Dört kişi oldular şu an. Bir ara transfer.
<laughs>
Bir dakika.
Plansız bayağı aynı tonda giyinmişim yani.
Kadir Bey, evet.
Evet.
Kadir Bey biraz daha doldurmak için.
Pek plansız olduğunu düşünmüyorum şu an. Evet.
Yok, bu bir gönderme değil kesinlikle.
Taşlar yerine oturuyor.
Aynen öyle.
<chuckles>
Sevgili yarışmacılarımız, kurallardan çok kısa bahsedeyim. Önümüzde çok tatlı, çok şekilli, hiçbir masraftan kaçınmayarak hazırladığımız butonlarımız var. Bu butonlar sizin öncelikli cevap verme hakkını almanıza neden olacak, onu sağlayacak size. Sırayla karşılıklı düello usulüyle yarışacaksınız, birbirinizle yarışacaksınız. Sırayla size 3 tane toplam şarkı soracağız. Bir size, bir size, bir size şeklinde.
Tamam.
Ve her şarkıyla ilgili de bazı ipuçları vereceğiz. Bu ipuçlarından bazıları dinleti olarak duyacağınız ipuçları, bazıları bilgi olarak vereceğimiz ipuçları, bazıları ise şarkının içinden bir bölüm dinletip ya da onların sözlerini size söylemek suretiyle vereceğimiz ipuçları olacak.
Hı.
İpucunu verdikten sonra ellerimiz ipucunu dinlerken hazır bir şekilde butonda bekleyecek.
Hı hı.
İpucunu ben okumaya başladığım zaman ve okuduktan sonra eğer sizin için bir şey ifade ediyorsa bu ipucu hemen önünüzdeki butona basıyorsunuz. Önce basanın cevap hakkı oluyor. Eğer 5 saniye içerisinde doğru cevap verirseniz, ilk ipucu da doğru cevap verirseniz 5 puan. Yanlış cevap verirseniz karşı tarafa hak geçiyor. Karşı taraf doğru cevap verirse 5 puan.
Hı hı.
İki taraf da doğru cevap veremezse veya cevap veremezse ikinci ipucuna geçiyoruz. İkinci ipucu da bilirseniz 4 puan, üçüncü ipucu da bilirseniz 3 puan, dördüncü ipucu da bilirseniz 2 puan. Beşinci ipucu da bilirseniz ben artık vermem şahsen.
<laughs> Ya yeter be artık.
<laughs> Hep söylüyorum bunu her bölümde ama çok
Benden bu kadar. <laughs>
Ama Onur Bey bence burada çok iyi.
insaflı.
Yani burada bir Onur Bey'den bir...
Öyle mi?
Ama neyle karşılaşacağımızı hiç bilmiyorum.
Onur Bey müzik kulağının iyi olduğunu mu?
Evet, az önce konuştuk. Çok iyi olduğunu söyledi.
Kırmızı balık diye gelirse şimdi. <laughs>
Hatta bana dedi ki yani bu istikrar, güve bir karşıdan böyle negatif bir enerji geliyor. Böyle hani biz alacağız kafası geliyor. Müzik kulağım 10 numara 5 yıldızdır.
Wow.
Korkun benden falan dedi arada.
Perde arkasında ne iddialar ne iddialar dönüyor.
Öyle mi demişim ya ben de?
Ben de bir tırstım burada yani. Ne yapacağız?
Allah.
Kadir Bey bundan çok mutlu oldu.
Evet.
Onur Bey'in bu iddiasından.
Elimizden geleni yapacağız.
Hiç şüphem yok. Canınız sağ olsun.
Evet, kesinlikle eğleneceğiz ve her sorudan
Aynen öyle.
Evet.
sonra, yani her soruyu açıkladıktan, cevabını açıkladıktan sonra veya siz bildikten sonra da Alara'cığımız o şarkıdan bir bölümü bizlere seslendirecek. Siz de orada lütfen benimle birlikte eşlik edin hep beraber.
Bilseniz de bilmeseniz
Çok kötü çıkarsa sesimiz, reji zaten onu bir şekilde <laughs> halleder.
Tadını çıkarın.
Eğlenmek istiyoruz bu turumuzda.
Evet.
Hazırsanız önce sevgili Yelda ve sevgili Onur'un ilk şarkısını ilk ipucuyla başlayacağız.
Hazırız.
Ama önce bilgi vereceğim her şarkıyla ilgili. Bu bir ipucu değil. Burada bir cevap vermenizi beklemiyoruz.
Tamam.
Ön bilgi olarak veriyorum. Bir film şarkısı olarak da bilinen bir eser bu eser. Bu ön bilgiyi de kafanızın bir ucuna yazın. Bu aynı zamanda bir film şarkısı. İlk ipucumuz gelecek. İlk ipucumuz şarkının sözlerinde yer aldığı bir bölümü deforme edilmiş, hızlandırılmış ya da bozulmuş olarak 5 saniye dinleteceğiz.
Tamam.
Dinlemeye başladıktan itibaren bir şey ifade ediyorsa butona basabilirsiniz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Peki o zaman ilk ipucumuz dinleti olarak gelsin lütfen. Bir şey ifade etti mi?
Hiçbir şey ifade etmedi.
Biraz bir Hint şarkısı
Şahane bir ses.
Öyle gibi.
tadında.
Avara mı?
Hiçbir şey uyandırmadı.
Avare.
<laughs>
Onur Bey ne diyorsunuz?
Bollywood'dan olabilir belki.
Diyorsunuz.
Evet.
Hiçbir şey ifade.
Birbirimize demiyoruz tabii. Böyle bir coexist bir...
<laughs>
Evet, ikisinde de bir cevap gelmiyor ve o zaman bir sonraki ipucuna geçiyoruz.
Hiçbir şey ifade.
Bir sonraki ipucunu ben bilgi olarak sizlere söyleyeceğim. 1974 yapımı aynı adlı filmde gazinoya eğlenmeye giden bir grup arkadaşın hesabın fazla gelmesi nedeniyle çıkardığı tartışmayla olaylar gelişir.
Devamı?
Devam.
Nasıl ya?
Süremiz doldu.
Aa,
Bu ipucuna da bir doğru cevap gelmedi.
aa.
Aslında yani çok bildiğiniz bir şarkı ve nasıl ya diyeceğiniz bir şarkı olduğunu düşünüyorum. O zaman biz de bir sonraki ipucuna geçiyoruz. Burada bilirseniz eğer 3 puan kazanacaksınız. Kopya vermiyoruz asla, aman ha.
Yok.
Evet, üçüncü ipucumuz enstrümantal kısmından şarkının bir bölüm olacak.
Tamam.
Gelsin lütfen. Buyurun.
Mavi Boncuk.
Bravo Mavi Boncuk!
Evet.
Emel Sayın'ımızın Mavi Boncuk filmi.
Ya en de sevdiğim şarkılardan bir tanesidir ya.
Ve filmi de ben muhteşemdir. Yani filmini şarkı kadar çok seviyorum.
İnanılmaz.
Gerçekten o Emel Sayın'ın halıya sarılıp, <laughs> halıya sarılmak suretiyle yola bırakıldığı ve sonra rahmetli Tarık Akan'la büyük aşklarının küçük bir derme çatma gazinoda son buldu.
Evet. Evet, evet, o şeklinde. Evet. Evet.
Gördüğünüz gibi bayağı benim hayatımın filmi falan kendisi.
Evet.
<laughs> 3 puanın sahibi oldunuz.
Evet.
Bravo.
Tebrik ediyoruz sizi.
Teşekkür ederiz.
Alkışlıyoruz bir kez daha.
Mersi.
Ve tabii ki Alara'cığımızdan bu güzel şarkıdan bir kuplecik dinliyoruz ve hep birlikte eşlik ediyoruz.
Hadi bakalım. Evet.
Hadi bakalım.
Bu dünyada sevgi büyük
ihtiyaç. Herkes sevmeye, sevilmeye muhtaç.
Şu
dünyada sevgi büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye, sevilmeye muhtaç.
Herkesle dost ol, herkesle arkadaş. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş.
Herkesle dost ol, herkesle arkadaş. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Bravo!
Bravo. Teşekkürler.
Bu arada bir hatırlatma da yapalım. Biz deforme ettiğimiz bölümler Alara'nın söylediği kaydı deforme etmiş halini size dinletiyoruz. Onu da hatırlatalım. Ve Bayağı bir deforme.
Ama bayağı bir deforme değil mi?
Bayağı. Ben de kendi sesimi tanıyamıyorum zaten. <laughs>
Ama Alara'cığımız şahane söylediği için O da bence epey yardımcı oluyor ve gerçekten de iyi ki varsın Alara'cığım.
evet.
İkinci sorumuza geçiyoruz. Kadir Bey ve Mustafa Bey'in karşılıklı olarak yarışacağı ve Kadir Bey'in sabırsızlandığı soruya, şarkıya geçeceğiz. Önce yine ben bir bilgi vereyim. Bu bir ipucu değil. Burada bir cevap beklemiyoruz sizden. Bu şarkıda 1976 yılında dinleyiciyle buluşan bir şarkıymış. 1976 yılında doğan var mı? Doğmuş muydunuz?
Bir yıl sonra.
Yok yani. Çok uzak.
Bir yıl sonra doğmuştunuz. Sizin şerefinize bu şarkı çıkmış. Peki hazırsanız ilk ipucunu biraz yine deforme edilmiş bir şekilde şarkının bir bölümünü 5 saniye olarak dinletelim. Gelsin o muhteşem ipucumuz. Şarkının adını istiyoruz, tam adını. Buyursunlar. Buyursunlar.
Gecenin nemi mi düşmüş gözlerine? Islak ıslak.
Değil maalesef. Sizin bir cevap hakkınız.
Dedim yani böyle hani ıslak ıslak falan <laughs> hiç. Bir an durdum yani böyle. Evet.
Ses bas gelince birden Cem
Evet, evet. Size geçti sıra.
Herhangi bir tahminim yok maalesef.
Sizde de bir tahmin yok.
Evet.
Peki efendim. O zaman biz de ikinci ipucuya geçiyoruz. Bu bir bilgi olarak verilecek bir ipucu. Hazırsanız ellerimiz hazır, bekliyoruz. Orhan Gencebay'la Bir Ömür albümünde şarkıyı Tarkan seslendirdi. Buyursunlar.
Akşam Güneşi.
Hayır. Buyursunlar.
Bende yine yok.
Akşam Güneşi diye şarkı var mı? Kış Güneşi var mı?
Var.
Akşam Güneşi Orhan
Orhan Gencebay'ın.
Zeki Müren. Ha, batarken ufukta akşam güneşi.
Gencebay'ı. Evet.
Batarken ufukta.
Peki. Peki efendim. O zaman üçüncüye geçince bence burada bileceğinizi düşünüyorum. Şarkının enstrümantal kısmından bir bölüm dinleteceğiz şimdi. Ellerimiz hazır. Tam adını şarkının istiyoruz. Tekrar hatırlatıyorum. Gelsin ipucumuz. Buyursunlar.
Hatasız kul olmaz.
Hatasız kul olmaz Mustafa Bey. Yine üçüncü ipucu da yine turuncu masa bildi ve 3 puanı hanesine yazdırdı. Siz burada bildiniz mi sonradan da olsa yoksa?
Evet. Sonradan olsa bir ama bir işe yaramadı.
<laughs>
<laughs> Ona da bir puan falan.
Gidiş yoluna.
Gidiş yoluna maalesef puan veremiyoruz henüz.
Evet. Evet.
Peki tebrik ediyoruz size. 3 puan daha yazdırdınız hanenize. Alara'cığım senden bu güzel damar şarkıyı dinleyelim hep birlikte.
Dinleyelim. Kendi yorumumla.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Evet.
Hatasız kul olmaz atamla, sev beni. Dermansız derd olmaz dermana, sal beni. Kaybettim kendimi, ne olur bul beni.
Bravo!
Bravo Alara.
Bravo.
Teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir bu versiyonu da. <laughs>
Çok beğendik. Gördüğünüz gibi her bir müzik yelpazesi tadında devam ediyoruz.
Çok güzel.
Her türden, her ruh halinden şarkılarımız var.
Evet.
Ama bence yine kolay şarkılar. Yani çok böyle zor şarkılar değil.
Evet, evet.
En azından ikinci ipucundan itibaren bir kolay.
Şunu merak ediyorum. Bu deforme halinde hiç bilen oldu mu?
Oldu.
Hadi.
Evet.
Gerçekten tam ben de onu soracaktım.
Bir önceki bölümde zannediyorum.
Bir kere galiba.
Bir önceki bölümde bilindi.
Bir kere mi bilindi?
Bir kere bilindi ama bu zaten üçüncü bölüm. <laughs>
Olsun.
Şimdiye kadar sadece bir yarışmacımız. Kaçıncı bölüm?
Kaç?
3. <laughs>
3.
Ben şimdi Nazlı Hanım'ın performansını çok merak ediyorum burada.
Eyvah, neden? Çok şey yüklediniz bana şimdi.
Merak ediyorum işte. Çok yükledim. Çünkü siz kuralları anlatırken çok böyle disiplinli bir öğrenci gibi biz mi ipucu isteyeceğiz falan çok böyle hazırlıklı.
Evet.
Havalı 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 bana.
O yüzden olsun olsun <laughs> eğleneceğiz. Bence bu şarkı da muhteşem bir şarkı. Önce bir bilgi veriyorum. Burada bir cevap beklemiyoruz sizden. Bu şarkı 90'lı yıllarda piyasaya çıkmış bir şarkımız. 90'ların bir şarkısı. Çok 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 sevdiğim bir şarkı. İlk ipucumuz yine deforme edilmiş bir bölüm olarak gelecek.
O güzel elleriniz butonda hazırsa asla kopya vermiyoruz.
Yok yok.
Evet, ilk ipucumuz gelsin efendim. Evet, şarkıcıyı kuyuya attığımız...
Yani <laughs> kuyudan bağırıyor sanki.
Nasıl?
Hazreti Yusuf.
Çok güzel bir şarkıymış. Çok beğendim.
Cevap var mı yok mu hemen soralım.
Yok.
Yani yok.
Nereden olsun?
Keşke olsa.
Evet, keşke.
Keşke olsa. Peki iki tarafta cevap vermiyor.
Olsa dükkan senin.
O zaman ikinci ipucuna geçelim. Ben bilgi olarak bu ipucunu vereceğim ellerimiz hazırsa. Sözleri Sezen Aksu'ya ait olan şarkının bestesi Azeri halk sanatçısı Eldar Mansurov'a aittir.
Çok güzel bir bilgi. <laughs>
Hiç aklınızdan çıkmayacağına emin olduğum bir bilgi ve süremiz doldu.
Çok beğendim.
Cevap buna da alamadık. Bir sonraki bölüm, yani enstrümantal ipucunda bence siz bileceksiniz bunu. Bugün hep enstrümantal kısımda bilindi. Hazırsanız enstrümantal ipucumuz gelsin efendim. Buyurun. İsmi. Şarkının adı.
Zalim.
Bravo Zalim.
Aynı anda bastık ya.
Evet, evet. Sağlık olsun.
Ay Allah, kusura bak.
Üçüncü ipucu da yine bilindi.
Aynı anda bastık.
Üçüncü yarışmacımız da
<laughs>
Aa,
üçüncü ipucunu da bilerek 3 puan daha masasına kazandırdı. Ve son derece çekişmeli geçemeyen <laughs>
Evet. <laughs> Yani.
ama aynı anda basmışız.
ama çok eğlenceli, çok
Evet, aynı anda bastık.
Evet.
eğlendiğimiz bir müzik kulağı oyunumuz oldu. Bu şarkımızı da sevgili Alara'mızın billur sesinden dinleyelim. Müthiş bir final olsun. Buyursunlar efendim.
Sen beyaz saç, kızıl güller, kahkahasında bülbüller, kirpi kapkara tüller. Ben o afete vuruldum, göz değil akış mübarek, bendeki aşk değil ibadet. Elleri sevdi nihayet, ben ebedi saadetten kovuldum. Seyret perişan halimi ben de akşam olmakta.
Perişan halimi ben de akşam olmakta.
Dostlar seyrelmiş beyhude lafla vakit dolmakta. Avare oldum, serseri oldum terki diyarda.
Ve oldum serseri oldum terki diyarda zalim.
Zalim, senin Allah'ın yok.
Senin Allah'ın yok mu?
Bravo!
Bravo. Ay ne güzel. Azeriymiş bestecisi demek.
Şarkılarımız da ama böyle bayağı bir damar şarkı.
Vallahi bilmiyorum.
Evet, çok. Ve bu şarkı yani benim çocukluğumda bir hepimizin bildiği o müzik kanalında bir numara olsun diye çok 900 numaraları arayıp
Şimdi
<laughs> Mesela.
gerçekten mi? Şaka mı?
<laughs> o yüzden çocukluk travmalarımla da beni buluşturduğun için Alara'cığım sana çok teşekkür ediyorum. Ama çok güzel bir şarkı
Yok.
Evet,
gerçekten.
Çok çok.
çok.
Muhteşem bir parça.
Levent Yüksel'e de buradan selam olsun.
Selam olsun, evet.
Bu turun sonunda turuncu masa Kaç puan almıştır?
9 almıştır bence yani.
9 puan almıştır.
Evet.
Mavi masamız, çok tatlı mavi masamız bu turdan maalesef doğru cevapla ayrılamadığı için puanla ayrılamamış oldu. Puanlarımızı görmek mecburiyetindeyiz. Turuncu masamız tam 45 saniyeye ulaştı, 45 puan. Mavi masamız 14 saniyede devam ediyor ama iki müthiş oyunumuz var ve orada bence biraz denge artık bozulacak.
İnşallah artık.
Ve tabii ki finaldeki büyük oyunumuzun ödülünden de bahsedelim.
Bakacağız.
Bugün finalde yarışmacılarımız tam 70.000 TL para ödülü için yarışacaklar. Gittikçe yaklaşıyoruz çember oyununa. Daha fazla vakit kaybetmeden bir sonraki şahane oyunumuz olan imkansız kelimelere geçelim sevgili izleyicilerimiz.